Merhaba saygıdeğer aboneler. Herkesin beğenisini kazanacak efsane bir araştırmayla karşınızdayız. Ünlüler dünyasında duyunca şok olacağınız, ünlü isimlerin bilmediğiniz kardeşlerini sizler için araştırdık. İyi seyirler. Yemin, Baba ve Safir dizisiyle adından söz ettirmeyi başaran Özge Yağız'ın kendisinden büyük Ezgi Yağız isminde bir ablası vardır. Ezgi Yağız evlidir ve bir erkek çocuğu vardır. Türkiye'nin en güzel oyuncusu olarak bilinen Hande Erçel'in kendisinden bir yaş küçük Gamze Erçel isminde bir kız kardeşi bulunmakta. Erkek gömleği tasarımı çalışmalarıyla meşhur olan Gamze Erçel evlidir ve Mavi isminde bir fenomen kızı vardır. Karizmatik oyuncumuz Kıvanç Tatlıtuğ'un Melisa isminde kız kardeşi vardır. Melisa evlidir ve bir oğlu bulunmaktadır. Burak Özçivit, yakışıklı oyuncunun dünyalar güzeli Burçin Özçivit isminde sosyal medya fenomeni kız kardeşi bulunmaktadır. Teşkilat ile Fazilet Hanım ve Kızları dizisinin efsane oyuncusu Çağlar Ertuğrul'un kendisinden büyük Pınar Ertuğrul isminde ablası vardır. Özellikle Sen Çal Kapımı dizisiyle tanıdığımız Kerem Bürsin'in kendisinden küçük Melis Bürsin isminde kız kardeşi vardır. Masumlar Apartmanı dizisiyle yıldızı parlayan Birkan Sokullu'nun Burcu Esmer isminde kız kardeşi bulunmaktadır. Yine Masumlar Apartmanı dizisiyle parlayan oyuncu Merve Dizdar'ın kendisinden büyük Gözde Dizdar isminde ablası vardır. Kızılcık Şerbeti dizisinin prensesi Sıla Türkoğlu'nun bir kız kardeşi bulunmaktadır. Şarkıcı, besteci ve oyuncu kimliğiyle tanınan Halil İbrahim Ceyhan'ın kendisinden büyük ablası bulunmakta. Ceyhan'ın ablası evlidir ve bir kız yeğeni vardır. Son zamanlar adından sıkça söz ettiren başarılı oyuncumuz Yağmur Yüksel'in kendisinden küçük bir kız kardeşi vardır. Peki sizler hangi ünlünün kız kardeşi olmasına daha çok şaşırdınız? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.